Bu videomuzda da elektronik makinelerimizin bakım ve yağlamasını yapacağız. Öncelikle plakamızı düz tornavida yardımıyla söküyoruz. Şu bölümden plakamızı çıkartıyoruz. Gördüğünüz üzere bu bölümde biriken ip tozlarını fırça yardımıyla temizlememiz gerekiyor. Dişler arasında biriken ip tozlarını temizledikten sonra şu keçeli kısma bir damla yağ damlatmanız yeterli olacaktır. Mekikteki kırmızı işaretli bölge ile makinemiz üzerindeki ok işaretlerini karşılıklı olarak yuvasına takıyoruz. Bu yaptığımız işlemleri Janome'nin tüm elektronik makinelerinde aynı şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra plakamızı yerine yerleştirip vidalarımızı takıyoruz. Bir diğer yağlamamız gereken yan taraftır. İğne milinin olduğu bölüm. Bu modelimiz menteşelidir. Yan kapağı kolaylıkla açılabiliyor. Diğer modellerimizde, bazı modellerimizde arkasında veya yan tarafında vidaları sökmeniz gerekecek. Bunda da yağlamanız gereken kısım yine volantı döndürdüğümüzde hareketli kısımlar ve iğne milinin olduğu kısımlara birer damla yağ damlatmanız yeterli olacaktır. Makineleriniz garanti süresince 2 yıl garantilidir. 6 aydan 6 aya servise ücretsiz olarak bakıma getirebilirsiniz.